Karlovy Vary, Charles'ın hamamı. Burayı kuran eski Kutsal Roma Cermen İmparatoru, Lüksemburg hanesinin prensi, halkının bir tanesi dördüncü Charles. Prag'a geldiyseniz Prag'ı Prag yapan hükümdar, aynı zamanda bu şehri kurduran Charles'ın hamamı. Charles, Karel, Karl, artık neyse. Açma usulü böyle. Yılanlı kaynak. Benim baktığım yerde sizin göremediğiniz yerde Karlovy Vary Film Festivali'ne, Uluslararası Karlovy Vary Film Festivali'ne selam. <laughs> Yok. Evet, arkamda Karlovy Vary şehrini tepeden görüyoruz. Burası gözlem noktası. Böyle üstü kapalı. Güzel yağmur yağıyor. Ormanlık hava, zaten dağ taşı orman mekanın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkada bir otel görünüyor. Aklınıza bir yerden geliyor mu? Sinema. Kilit sözcük sinema. Budapeşte. Haydi bakalım.
Bu nasıl bir yağmur ya? Büyük Rus İmparatoru Çar birinci Pedro, Karlovy Vary'nin ziyaretçilerinden bir tanesi. Kendisine ayrılmış anıt, kendisine ithaf edilmiş anıt burada. Karlovy Vary'nin en yüksek tepesine, şehir merkezindeki Erifçioğlu'nun anıtını koymuşlar. Keçiyi bulduk. Karlovy Vary, daha önce de söylediğim gibi bir vadide yer alıyor. Etrafındaki yükseltiler de ee, nasıl diyeyim ben? Ne diyeceğim? Etrafındaki tepeler de ee, biraz fazla yüksek. Yani yükseklik değişimi tabandan e, vadinin tabanına kadar olan yükseklik farkı biraz fazla. O yüzden çok güzel bir görüş açısı sağlıyor. Gelirseniz tepelere çıkmanızı tavsiye. Daha güzel manzaralar görmenizi, ziyaretinizden daha iyi deneyimler elde etmenizi hepimiz isteriz. bin dokuz yüz on sekiz yılının Temmuz-Ağustos ayları arasında üç hafta kadar burada kalan tarihimizin en önemli simalarından bir tanesi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk üç hafta kadar Karlovy Vary'de kalmış. Kaldığı otel burası, arkamdaki otel. Burada bir tabelasını asmışlar zaten. Yakın zamana kadar aynı zamanda bir hatıra odası mevcuttu.
Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağların arasına. Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına.